Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir penye elbise dikeceğiz arkadaşlar. Yandan pratik cepli olacak. Kumaşım penye. Önce ikiye sonra dörde katladım. Kapalı kenarlar burada, açık kenarlar burada. Kumaşımın üzerinden hemen düzeltme çizgisini çekiyorum. Ensemi yerleştirmekle başlıyorum. dokuz santim ense, on üç santim omuz yapıyorum. Hemen ense düşüklüğüm üç santimi işaretliyorum. Omuz için de üç santim düşüyorum. Omuz çizgisini çiziyoruz. Enseden biraz düz gittikten sonra ense kavisini de veriyorum. kırk beş santim arka ve ön uzunluğumu çiziyorum. Buradan düz bir şekilde uzatıyorum. Hemen omuz düşüklüğünden aşağıya yirmi üç santim kol evi düşüklüğümü çiziyorum. Burası bel hattı. Bel hattından aşağıya yirmi bir santim kalça düşüklüğümüzü çiziyoruz. Ben elbisemin boyunu omuz başından tutuyorum. Şöyle yüz otuz dört santimden işaretini atıyorum. Şimdi kol evim için omuz başından aşağıya şu çizgimi indiriyorum. Bu şekilde indirdik. Evet. Arka ve ön birlikte çalışıyoruz. Göğüs bölü dört artı iki yapıyorum. Ve şöyle yirmi dokuz santimden göğüs ölçümü yerleştiriyorum. Bel ölçüm, bel oturtturması olsun istiyorum. Şöyle yirmi sekizden işaretini atıyorum. Basen kalça bölü dört artı iki yapıyorum ve şu şekilde yirmi dokuz santimden işaretimi atıyorum.
Hemen buraları çizdikten sonra kumaşımı katlıyorum. Etek ucumu elbise basenden eteğimin açıldığı kadar açıyorum. Şimdi burayı tekrar katlıyorum. Elbisemizin kol evini çizeceğiz. Kol evi cetvelimle hemen şu şekilde çiziyorum. Evet. Şimdi belden aşağıya, burası bizim belimiz. Ee, pratik bir cep yapmak istiyorum. Dikişsiz, kendi kumaşından. Evet. Şöyle gözüksün istiyorum tamamen. Şöyle elimi yerleştiriyorum buraya. Bakın, burası bel hattımız. Belden birkaç santim aşağıdan şu şekilde elimi yerleştiriyorum ve cebimi pratik bir şekilde çiziyorum. Kumaşımın verdiği kadar. Evet. Gördüğünüz gibi cebimizi çizdik. Şimdi kesime geçiyoruz. Overlock'ta dikeceğimiz için bir santim dikiş payı vererek ön ve arkayı birlikte kesiyorum. Bakın cebe gelince bir santim üstünden bu şekilde kesiyoruz. Olduğu için etek ucunun gözükmesi için şimdi aşağıdan kesime devam ediyorum.
Elbisemizi çevirelim. Evet, yandan da böyle etek altından da bir santim pay vererek kesiyoruz. Şimdi arka ve ön dört kat bu şekilde cepli olarak kesildi. Hemen bir katını. Şimdi elbisem için ön bedenim için üç santim inmiştik yakadan. Şöyle on bir santim yaka açıklığını yapıyorum. Ve hemen yakamızı sıfır yaka olarak kesiyoruz. Omuzdan bir santim düşme yapıyorum. Ön bedende kolda yığılma olmaması için önümüzden şöyle bir temizleme yapıyoruz. Kolumuzu keseceğiz. Kumaşımızı dört kat, dört kat kumaşımı katladım ve kol boyu ölçümü buraya yerleştiriyorum. Kol boyum altmış beş santim. altmış beşten burayı çiziyorum. Hemen manşetim olmasını istediğim ölçümü, yani şöyle on dört santimi buraya yerleştiriyorum. Kol tepe yüksekliğim on yedi santimi buraya yerleştiriyorum ve çiziyorum hemen. Pazımız yirmi iki santim. Şöyle pazımı yerleştiriyorum. Kol altını hemen çiziyoruz. Kolumuzu pratik olarak şöyle çiziyoruz hemen. Bir santim dikiş payı vererek kesiyorum kolumu. Kol tepesine çıtımı atıyorum. Kolumu açıyorum.
Kolda yapmam gereken oyuntuyu ön için veriyorum. Buraya hemen ön çıtımı atıyorum. Kolumuz da hazır. Şimdi elbisemin yakası için hemen şöyle buradan dört santimlik bir biye kesiyorum. Kumaşımız penye olduğu için düz kesiyoruz biyemizi. Esnemeyen kumaş olsaydı verev kes. Elbisemizin omuzlarından dikmeye başlıyoruz overlock'ta. Hemen açıyorum. Bakın burası ön tarafı. Ön taraftan kolumuzu takmaya başlıyoruz. Çıt olan yeri öne getiriyoruz. Şimdi kolumuzu taktık. Her zamanki gibi kol ucundan başlıyorum. Yanımızı kapatacağız. Koltuk altında overlock dikişlerine dikkat ediyoruz. Şimdi şöyle cebe kadar tutuyoruz. Bakın burası cebimiz. Cebe kadar tutup dikiyoruz. Sonra ceplerimizi dolanıyoruz. Bakın cebin etrafından overlockla dolanıyorum. Burası cebin altı. Cebin altından tutuyorum. Şöyle cebimizin etrafını dolanıp tamamlıyoruz. Tekrar elbisemizin yanına geliyoruz.
Çok pratik bir şekilde kendinden cepli elbisemizin yanını kapatıyoruz. Buraya geldikten sonra kumaşı birbirine denk getiriyoruz. Etek ucunu zaten birbirine denktir bu. Dikerken de esnetmezseniz tam gelecektir. Evet, şimdi bakın. Tek yanımızı diktik. Bu da cebimiz. Elbisemizin overloğu bitti arkadaşlar. Şimdi yakamıza biye takacağız. Evet, elbisemiz bu şekilde dikildi arkadaşlar. Bakın ceplerimiz de bu şekilde. Şimdi düzünü çeviriyoruz. Bir bakıyoruz ceplerimize. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde yanlardan cebimiz oldu. Böyle. Şimdi yakamıza biye takacağız arkadaşlar. Elbisemizin ense ortasına çıt attık. dört santimlik kestiğimiz biyemiz var. Bunu iki Elbisemin ense ortasına çıt attım. dört santimlik biyemi ikiye katlayarak ütüledim. Ve şöyle ense ortasından bir iki santim ileriden dikmeye başlıyorum yakamızı. Evet, biyemizi bu şekilde dikiyoruz. Şimdi ense ortasına bir iki santim kala başlamıştık.
Bir santim kala bırakıyoruz ve yakamızı şu şekilde ölçüyoruz. Bir santim dikiş payıyla buradan kesiyoruz. Şimdi yakamızı buradan birleştireceğiz. Bir santim dikiş payımızdan birleştiriyoruz arkadaşlar yakamızı. Tırnak ütüsüyle ikiye açıyoruz ve tekrar katlıyoruz. Ve burayı tekrar dikiyoruz. Şimdi bu yaka dikişimizin fazlalık paylarını kesiyoruz arkadaşlar. Ben burayı keseceğim. Dikiş payımızı temizledik bakın. Şimdi bunu şu şekilde elbisemizin yakasını içe kıvırarak dikeceğiz.
Elbisemizin yakasını güzelce biyeyle temizledik. Şimdi kol uçlarını kıvıracağım. Etek altını kıvıracağım. Elbisemin bitmişiyle geliyorum. Evet arkadaşlar, elbisemizin bitmiş hali gördüğünüz gibi. Kendi üzerimde göstermek istedim. Bu şekilde. kırk altı kırk sekiz beden uyumludur. Bakın yanlardan gördüğünüz gibi ceplerimiz çok kolay ve pratik bir şekilde yaptık arkadaşlar. Siz de bu şekilde elbisenizi dikebilirsiniz. Beğeni ve yorumları unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.